Üç, iki, bir.
Hadi bakalım.
Bir daha, bir daha. Olacak. Hadi bir daha. Bir tane daha. Bir tane. <laughs>
Aferin sana.
Ben dur fotoğrafınızı çekeyim.
Hadi. Bak babaya. Bak babaya, bak.
babaya Bak. Babaya bak.
bak Babaya.
Bak bak bak. bak, bak. Üç, iki. Bak babaya gülerken bir tane daha.
Hadi.
İki.
Babaya bak.
Bir.
Bak.
Dur, belki diğer taraf poz verecektir.
Susmaya mı geldiniz?
Yo. Öyle yani.
Ee, ben tatlı getirmiştim. Onları koyayım değil mi baba? Yeriz, acıktık da. Çayla beraber yeriz güzel güzel.
Sen nasılsın baba?
İyi.
Annemle görüştük bugün.
Bana ne canım? Sizin anneniz, benim bir şeyim değil.
Öyle deme baba. Yani insan yalnız kalınca...
Niye yalnız olacakmışım ya? Torunlarım yanımda, çocuklarım yanımda.
Ay. Biz geldik.
Ah, hoş geldin Saadetciğim.
Hoş geldin teyze. Hoş geldin teyze.
Hoş buldum.
Benim kalabalık Saadet'im gelmiş. Geç otur, tatlı koyuyordum, ikizler yer. Açsın değil mi, yersin?
Yerim yerim babacığım.
Kızım.
Ay nasılsın baba?
İyiyim.
Ay.
Oy oy oy, teyzesi onları nasıl sevecekmiş, nasıl sevecekmiş.
Dedesi de. Birini uyutacağım, öbürünü kaldıracağım. yirmi dört saat torun mesaisi.
Ay görseniz de sevseniz keşke.
Neden görmeyelim ki?
Şey, yani bir an önce doğursam da görseniz de sevseniz keşke.
Ay ikizlerim de yesin tatlı.
Aha.
Ay teyzesinin bir taneleri. Çok tekme atıyorlar mı?
Yok, arada böyle küçük küçük.
Baba, kızlar, ben size bir şey söyleyeceğim.
Ben de.
Ben de.
Ben de istiyorum o fotoğraflardan Tibet. Bana da yollarsın.
Tamam Sevda.
Sinem. Anne bir e, ikisini birlikte çekeyim ben. Üç, iki, bak bana, bak bana.
Bak oğlum oraya bak. Bak bak babaya bak.
Üç, iki, bir.
Diyor. Di. Gel.
Senin bir karın ve bir çocuğun var artık.
Tamam.
Ne zaman unutacaksın şu kızı?
Aferin sana.
Unutmak için değil ki. Her gün hatırlamak için evlendim.